<coughs> Telefon mu çalıyor acaba? Telefon çalıyor galiba. Alo efendim.
Yusuf Lord, acilen yetişmen lazım.
Ne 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 oldu?
Köye baskın atmışlar. Köydeki herkesi öldürüyorlar.
Ne? Köydeki herkesi öldürüyorlar mı? Hemen gidiyorum köye şimdi. Hadi hadi uç oğlum. Hadi. Arkadaşlar şimdi köye gitmem lazım acilen. Oraya inersem öldürürler beni. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Soldaki köyün yanına gideyim. Şöyle süzül. Süzülsün bakalım. Süzül ejderha. Süzül ejderha. Arkadaşlar yeni ejderham nasıl hem de bakın. Ay. Şimdi şöyle geçeyim. Oh, gördüğünüz üzere bir sürü teröristler var. Bu teröristlere karşı ne yapmam lazım?
Ee, şimdi ellerinizi kaldırın ve sadece paralarınızı verin.
Bakın arkadaşlar milleti tehdit ediyorlar. Ne yapacağım, ne yapacağım? Dur normal bir konuşuyormuş bir köylü gibi gideceğim. Silah çıkartıp hepsini birden vuracağım. Alo merhabalar. Şşş. Kardeşim selamünaleyküm. Hayırdır ya, kim kime şekil yapıyor burada ya?
Kardeşim çekil bakalım. Silahımın tadına bakmak istemiyorsan çekil.
Silahına başlarım şimdi. Ben Yusuf Lord'um ha. Bu şehrin sahiplerindenim.
Şehrin sahibine de başlarım, sana da başlarım. Uza git lan buradan.
Gideyim gideyim o zaman. Hadi bay bay bakalım. Şöyle arkadaşlar şöyle gideceğim. Gitmiş gibi yapacağım. Şuradan şimdi silahımı alıyorum. Alın lan size.
Ee,
Alın. Heh. Bunları öldürdüm arkadaşlar. Gelin lan buraya.
ee, bize bir şey yapamazsın. Ee.
Gel lan buraya gel. Ben Yusuf Lord'um. Köylüler nasılsınız, iyi misiniz? Bir şey yaptılar mı size?
Hı, bize bir şey yapmadılar. Az kalsın bizi öldürüyorlardı. Yusuflar çok teşekkür ederiz. Cidden çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, bir şey değil. Yani biz arkadaşlar bu şehri kurtarmak için doğmuşum yani resmen ya. Başka birisi var mı bakalım? Aa burada var. Gel lan buraya. Siz de gelin lan buraya. Sen de gel. Ay köylü sana geldi mermiler. Heh, bir şey bir şeyin yok değil mi?
Yok yok bir şey yok. Yusuflar çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil. Aa burada da bir tane var. Ee, gelin lan buraya. Heh, bir şey yaptılar mı çocuğunuza falan?
Yok yok bir şey yapmadılar. Yok yeter bir şey yapmadılar.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Şöyle geçeyim bakalım başka birisi var mı köyde?
Yok galiba Yusuf Lord. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, bir şey değil. Neyse arkadaşlar ben gideyim şimdi. Eren'i okuldan almaya gideceğim. Ejderha, ejderha gel oğlum buraya. Hop böyle arkadaşlar ejderham da bayağı güzel. Baksanıza ejderhama. Bakın bayağı bir güzel. Şimdi okula gideceğim ve Eren'i okuldan almaya gideceğim. Ondan sonra bakalım başka şeyler yaparız belki. Şöyle şuraya koyayım ejderhamı. Hop koydum. Ay aşağı düştüm ya. Ejderha beni niye aşağı düşürdün ya? Konuşamıyor ki arkadaşlar, neyse. Ha Eren burada mıydın? Eren ne yapıyorsun bakalım, okula nasıl geçti?
Abi çok iyi geçti bugün, bana hocam çok güzel bir şey hediye etti.
Ne hediye etti bakalım?
Bu elimdeki kalemliği hediye etti. İçinde çok güzel kalemler var.
Ne kalemleri varmış bakalım. Oo çok güzel kalemler var. Hocan nerede bakalım?
Hocam gitti.
Tamam o zaman eve gidelim.
Abi bir arkana dönsene, bir arkana resim çizeceğim ben senin.
Ne resmi çizeceksin Eren?
Ya öyle bir resim çizeceğim abi, arkanı dönen lütfen.
Tamam hadi dönüyorum dönüyorum. Hadi çiz bakalım istediğini. Arkadaşlar resim çizecekmiş. Acaba ne çizecek? Şöyle bekleyelim bakalım.
Abi bir şeyler oldu.
Ne oldu Eren?
Abi kalem çok farklı bir şeyler yaptı.
Ne yaptı Eren? Arkadaşlar Eren beni silmiş. Eren ne yaptın bana?
Abi bilmiyordum ki bu kalemler çok sihirli güçlü galiba. Baksana seni sildi.
Ya beni nasıl sildi arkadaşlar, baksanıza içim gözüküyor, içim içim. Beni sildi. Eren seni şimdi var, şimdi döveceğim seni ha.
Abi bilmiyordum ki ben de ben de bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Of of arkadaşlar ne yapmam lazım, baksanıza ya. Her yere bir şey oldu böyle. <laughs> Gitti, her yerim silindi. Eren ver bakalım bu kalemliği, sıra bende şimdi.
Abi abi yapma lütfen abi.
Yo yo sen bana yaptın, şimdi bende sıra. Ver bakalım kalemliği.
Al abi atıyorum.
Ha şimdi bende sıra, gel bakalım. Arkanı dön bakalım Eren.
Abi lütfen yapma yapma ya lütfen ya. Ben bilmiyordum ki.
Ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle bir senin saçını bakalım şöyle. Hop. <laughs> Arkadaşlar bizim tiplerimize baksana. Eren'in kafasının ortası yarık, benim de sırtım yarık.
Abi vallahi ne oldu bize böyle ya? Abi kalemine başlayacağım. <laughs>
Aynen aynen öyle ya. Ya bu nasıl bir kalemmiş böyle? Kezban sana da yapayım mı?
Yo yo bana sakın yapma.
Yapayım yapayım, çok güzel olacak.
Ya yapma yapma.
Al sana şimdi. <laughs> Kezban ne oldu lan sana böyle?
Abi bana ne oldu böyle? Hı, hı, tipime bak böyle.
Ya tipine bak tipine. Herkes silinmeye başladı arkadaşlar. Herkes yavaş yavaş siliyoruz. Sizi de silelim mi ya? Yok yok, bunlara karışmayalım. Şimdi biz bundan nasıl kurtulacağız ya? Nasıl kurtulacağımızı öğrenmemiz lazım. Büyücünün yanına gideceğiz.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Ya senin gelmene gerek yok. Biz gideriz Eren'le. Eren hadi gidelim.
Tamam abi gidelim şimdi.
Ejderha burada bekle, tamam mı? Hiçbir yere gitme. Şimdi büyücü neredeydi? Büyücü galiba şu taraftaydı. Eren geliyor musun? Eren hadi gel, hadi gel. Eren de gelsin arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Of büyücü ya. Büyücü ne yaptın bize büyücü ya? Hep bu büyücünün başının altından kalkıyor. Büyücü.
Oo, oo, efendim Yusuf Lord, ne oldu yine bakalım?
Ya ne olsun işte. Ya sırtıma baksana bir.
Oh ho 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 ho. Ne oldu sırtın öyle senin?
Ya ne olsun işte, bir tane böyle kalem var. Göstereyim sana da, böyle bir kalem var. Bu kalemler böyle bir her her tarafımızı böyle sildi ya. Bak Eren'in kafasına bak. Eren'in kafası yarık.
Ay ay, siz kara büyüye lanetlenmişsiniz.
Kara büyü mü? Kara büyü de nasıl oluyor?
Kara büyü ne oluyor abi?
Ben de bilmiyorum ki, büyücü anlatacak şimdi. Eh, efendim büyücü anlat bakalım bize.
Şimdi bu büyüyü getiren kim bilmiyorum ama çok büyük bir büyü. Bu büyüyü bozmanız için bana yaklaşık beş milyon lira para vermeniz lazım.
beş milyon lira para mı? beş milyon lira parayı nerede bulacağız biz ya?
Abi sende vardı en son.
Yok yok abicim, ben de beş milyon lira nasıl olsun ya?
Abi sende vardır vardır, hadi ver ya.
Ya yok yok param yok benim. Ya büyücü başka bir anlaşma yapsak bu yani sen istediğin bir şey yapsak olmaz mı?
Şöyle olur. Yusuf Lord eşeklik yaparsa olur.
Ya ben eşeklik falan yapmam. Eren yapsa, Eren yapsa olmaz mı?
Tamam, Eren yapsın. Eren eşeklik yaparsa bu kara büyüyü bozarım.
Tamam tamam. Eren şimdi senin eşeklik yapman lazım.
Yo abi yo, ben yapmak istemiyorum, sen yap ya.
Olmaz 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 Eren, sen yapacaksın. Tamam hadi. Hadi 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 yap bakalım.
Of of tamam abi ya. <laughs> Yapıyorum. A i a i a i.
<laughs> Büyücü ya nasıl yaptı bak işte gördün mü?
<laughs> Evet, çok iyi yaptı. Şimdi kara büyüyü bozuyorum. Ustamak sobaşa, haber kurdumaka, izani, unedi, antaramana.
Oh, büyücü kalemleri vermem gerekiyor mu?
Ver ver çabuk ver.
Ah, al verdim büyücü.
Hı, antaramana.
Heh, bir şeyler oldu. Ay iyileşmişiz. İyileşmişiz Eren.
Evet abi iyileşmişiz. Benim kafam da düzelmiş değil mi?
Evet evet senin kafan düzelmiş Eren. Gidelim Kezban'a bakalım Kezban düzelmiş mi diye.
Tamam abi gidelim hemen.
Arkadaşlar şöyle Kezban'ın yanında gidelim. Kezban düzelmişse ona da bir büyü yaparız, olmadı onu düzeltiriz. Hemen şöyle gidelim. Hop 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 hop. Çok merak ettim acaba ona ne olmuş? Aa Kezban senin saçın da düzelmiş.
Evet evet benim saçım da düzeldi.
Aferin bakalım. Herkes düzeldiğine göre bu videomuzu kapatabiliriz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla. Hepinizi çok seviyorum. Hadi Eren bitiriş yap bakalım.
Görüşürüz herkese. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.